Arkadaşlar ben büyük bisikleti sürdüm.
Bekle bir dakika orada. Orada şimdi bekle. Gel yanıma doğru. Gel.
Hadi. Yiğithan gel. Heh, sürün öyle. Hadi gelin bakalım. Yavaş sürün, düşmeyin, tamam mı?
Anne sen orada dur. Sen orada dur. Biz geldiğimizde ben süreceğim.
Çok güneş. Yiğithan. Yavaş oğlum.
Bak baba bak.
Yavaş çarpışırsınız Ertuğrul. Hadi bakalım.
Ben düşmem olursa.
Yiğithan biraz önce bu büyük bisikleti sürüyordu ve ondan düştü arkadaşlar.
Buraya geldiğimde ben çek.
Yavaş, güzel kullanın hadi oğlum.
Yani
Hadi bakalım. Bakayım koluna Yiğithan. Biraz önce düştü.
buramda oldu.
Evet. Büyük bisikleti kullanma diyorum anneciğim sana o yüzden.
Ama kullanmıştım. Kullandım, kullandım, kullandım. Bir kere daha kullandım. Alican'la çarpıştım. Alican. Bir de tekerleği iki.
Tamam. Evet.
Ama Alican duruyor.
Tamam. Hadi şimdi sür.
Nasıl geçeceğim şimdi oradan acaba?
Evet. Hadi şimdi kullan bakalım.
Hep Alican'ın yüzünden.
Hadi.
Kalıyorum yani. Kalıyorum artık. Kalıyor, kalıyor çok.
Yavaş sürün bak gene düşersin. Gene düşersin oğlum. Yetişemiyorum hızlarına.
Ah! Var mı? Koş baba, koş baba. Artık yok mu dışarı baba? Yolunda çekil koşun baba.
Yavaş yavaş yavaş.
Çok acıyor ya.
Acır tabii oğlum, düştün.
Koşun baba.
Gel böyle anneciğim. Hadi geç bakalım.
Benim.
Yetişemiyorum sana, çok hızlı gidiyorsun. Çatıya çıktık Yiğithan'la. Bu bizim evimizin çatısı. Ama Yiğithan'ın hızına tabii ki yetişemiyorum. Neredesin? Yetişemiyorum. Ben dönene kadar buradan geldin oğlum.
Oradan gelen mi?
Ertuğrul'la birlikte iki kuzen.
Bak ben. Bak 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 şimdi. Buraları bak çıkmış. Bunu sürüyordum. Geldi önde durdu.
Ama onu nasıl sürüyorsun anneciğim sen? Çok büyük o.
Benim adım Afacan Yiğithan. Sürerim ben.
Ama düştün işte.
Alican'ın yüzünden düştüm. Düşmüyordum.
Tamam.
Artık Ertuğrul bildi arkadaşlar. Çünkü Ertuğrul artık iki teker sürüyor.
Ben de.
Evet,
Ama benden öğrendim. Hayır. Ben de öğrendim.
Evet, hadi anneciğim sürün.
Ben biliyordum.
Yavaş yavaş. Yavaş annem yavaş.
Yok şey.
Düşersin.
Bak ne sesi biliyor musun bu?
Hı. Yavaş.
Bunun sesi.
He, çıkardığın için mi?
Evet taktım çıkmıştı. Bak şuraya sonra ben tekrar Şey,
Tamam. Yavaş sür, yetişemiyorum. Yiğithan çatı çok büyük oldu. Bekle beni, bekle beni. Bekle. Çatımız çok büyük. Çok geniş. Şimdi buradan çıkacak Yiğithan. Evet.
Çok hızlı gittim.
Hızlı gitme o kadar. Hızlı gitme, yetişemiyorum Yiğithan. Önüne bak, önüne. Neredesin gene?
Neredesin? Sen kahve içtim.
Ne oldu?
Çay kahve içtim. Neredesin?
<laughs> O kadar mı geç kaldım?
Evet.
Çok güneş anneciğim, inelim mi biraz eve?
Hayır.
Akşam serinde çıkarız he?
Hayır ya.
Yavaş yavaş yavaş. Önüne bak annem, önüne bak.
Arkadaşlar ben zorlanıyorum birazcık çünkü iki tekerlekle sürdüğüm için. O yüzden birazcık yavaş geliyorum da. Çok hızlı.
Ertuğrul geldi. Yiğithan nerede acaba? Yiğithan.
Evet, çay kahve içtim.
Yoruldun.
Ya.
Bakayım koluna. Evet.
Arı mı bu? Yok çivi. Ertuğrul benim parçamı attı.
Neyi?
Attı. Arkadaşlar Ertuğrul'a geçeceğim.
Ya şunu çıkartacağım ya. Ne ya? Eşyam sürüsünden. Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Park mı ettiniz?
Evet.
Çekirdek mi yiyorsun Ertuğrul?
Ertuğrul seni bekliyorum.
Selam.
Yavaş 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 ayağını ezersin. Yavaş çarpışacaksınız.
Bak Ertuğrul'un geçti.
Çarpışacaksınız. Ben geçemiyorum ki.
Hadi geç. Ama öyle yaptın. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Tamam anneciğim dur. Düşersiniz, takılırsınız.
Kaç
Park et biraz dinlen. Olur mu?
Olur.
Bence birazcık dinlenelim.
Yorulmadım ki aslında.
Yoruldun bence. Oo, neyler geçiyor öyle.
Bakın hep çok hızlı geçeceğim.
Yavaş yavaş yavaş.
Bak burada dur. Çünkü ben çok hızlı geleceğim şimdi.
Tamam oradan gel ben göreyim seni. Buradan gel.
Bakın çok. Sen beni takip et.
Ben buradan çekiyorum seni.
Soldan geçti. Ama hile yapma Ertuğrul.
Yavaş yavaş çarpışırsınız.
Hızlı git.
Çarpışırsınız.
Bak ben burada.
Yarış yapmak yok. Normal oynayın. Burada yarış yapmak yok. Çarpışırsınız burada.
Bakın kazandım arkadaşlar. Hayır.
Hadi bu tarafa gel Ertuğrul sen de.
Arkadaşlar bakın. Kocaman bina var.
Gel bakalım buradan gel. Gel aşağı bakalım birazcık şöyle. Bakalım neler varmış.
Bak kocaman bina.
Evet yavaş.
Bak düşer.
Yavaş. Düşersin anneciğim.
Sabah sesini görüyorum. Bakkalı görüyorum.
Evet. Gel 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 düşersin oğlum.
Bak çok hızlı giderseniz burayı çarparsanız uçarsınız aslında.
Evet. O yüzden yavaş süreceğiz değil mi?
Evet bak oradan hızlı geliyorum. Bak şuradan yavaş geliyorum, buradan da yavaş geliyorum.
Evet yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Hadi yarış. Ama hızlı dediğimde dur.
Yarış yapmayın oğlum, güzel kullanın.
Ben yarış. Hayır.
Yavaş anneciğim, yavaş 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 yavaş.
Yalanla ben yokum. Bak şimdi kendi kazanacağı sandı. Hile yaptı, ben geldim onu geçtim.
Evet oğlum.
Bak yani.
Gene düşersin, canın yanar.
Ben senle. Ezik. Ezik köpek.
Hayır oğlum, öyle konuşulmaz anneciğim.
Hani hile yapıyor.
Güzel güzel konuş. Tamam yapsın. Güzel konuş anne.
Onunla konuşma.
Tamam.
Azra yazıyor.
Ne yazıyor?
Azra.
Yazsın. Ne yapalım?
Ama rüzgar acıtıyor.
Acıtıyor değil mi?
Ve cüce.
Bence gidip yara bandı takalım evde ona. Olur mu?
Hayır ya. Biraz da oynayalım.
Ama bence yeter artık. Yoruldun. Biraz yara bandı takalım.
Ama yana bandım buraya geç.
Yavaş. Yavaş annem, yavaş.
Belerin onlar. Çay kahve içtim. Neredesin?
Buradayım. Hadi bakalım, arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun? Kapatıyorum.
Ama anne biraz da oynayalım.
Canlı yayını kapatayım. Sen biraz daha oyna. Ben de eve ineyim birazcık. Ne oldu?
Biraz daha çek. Bak çok şey geçti. Neredesin? Çay kahve içtim.
Buradayım. Çay kahve mi içtin? Çok geç kalmadım bu sefer.
Ama da çay kahve içtim ama ben.
Allah Allah. Gel bakalım böyle.
Ben limonata bile içtim.
Gel böyle bakalım.
Çok geç kaldım.
Yo.
Limonata da içtim. Ağaç sütü de içtim.
Tamam.
Yemek de yedim.
Hadi gel bakalım böyle.
10 tane, 11 tane hamburger yedim. Sonra da 12, 25 tane
Hı.
şey yedim. İskender yedim. Sen çok geç kaldın.
Ne kadar çok miden varmış senin öyle büyük. Yavaş. Gel böyle anneciğim.
Mehmet geldi.
Mehmet geçti mi bacağın? Yavaş.
Neredesin sen?
Bakayım Mehmet. Sen de düştün değil mi? Yavaş kullanın diyorum o yüzden.
Yemek yiyordum ya.
Yemek mi yiyordun?
Evet ya ama bitirdim.
Allah Allah. Ne çabuk bitirdin.
Ben bitiririm ben böyle yaparım. Böyle yaparım ağzım.
Afiyet olsun.
11 tane hamburger yedim.
Heh.
25 tane yani 100 tane İskender yedim.
Tamam.
Hani 99 99 9 9 9 tane İskender yedim.
Tamam.
Bakın, size bir şey göstereyim.
Hı.
Bakın bak bu gitmiyor.
Niye?
Çünkü yani tekerleğini çekerken Mehmet gitmiş bu burayı sokmuşlar.
He, tamam in o zaman gitmiyorsa anneciğim in. Bozuksa git.
Böyle sürebilirim. Çok hızlı sürüyorum bakın. Bakın ayağına. Arkadaşlar ne aldı? Yani bu. Arkadaşlar bu. Bu mesela. Bu ne?
Evet, oradan bir Ertuğrul onları hep yedi. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Domates de vardı Ertuğrul.
Evet, domates var hala.
Bakayım domateslere.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yok, o daha Şimdi o bir sürü çıkmıştı.
Yiğithan?
Biz onları hep yedik değil mi? O domatesler de kızarttı, onları da yedik.
Yiğithan binsene, ne yapıyorsun oğlum?
Artık istediğimde tekerlekler geri çıkıyor düğmeye bastığımda.
He.
Yani eskisi gibi. Arkadaşlar biliyor musun? Araç çıktı.
Ezan okundu.
Öğretmen. Bak bunu değişti. Ama kırılmıyor.
Ne oldu?
Bakın bu benim arkadaşlar. Bakın bu benim. Ana. Bitirlerim ben size. Ver ver ver.
Ver oğlum. Evet.
Geli. Geli.
Yiğithan. Yiğithan. Yiğithan.